Beam dedektör montajımıza başlamış bulunmaktayız. Yüksek metrekareli fabrikalara montajı yapılan bir sistem. 2-3 bin metrekarelik kapalı alanlarda kullanılıyor. Gördüğünüz gibi Tayfun tüp tüplerimizi taktık. Daha da montajına devam edeceğiz. Buraya 3 adet beam dedektör takılacak. Lazer tipli beam dedektörler gördüğünüz gibi lensin birinden lazeri karşıya verir. Lazer reflektörden geri döndüğü an sistem devrededir. Geri dönmediği zaman da yangın algılaması yapar. Şu reflektörler karşıya montajı yapılır. Bunlardan geri gelen lazer BİM'in kendisine ulaşır. Ulaştıktan sonra da sistem devrededir. Araya duman girer, ulaşmaz ise sistem alarm verir. Bu da BİM'imizin anahtarı. Bununla aktivasyon anahtarıdır bu. Aktif hale getirmekteyiz. Tekrardan Ali Ustamıza dönüyoruz. Ali Ustamızın sloganı da eskiler iyi tanır, yeniler örnek alır sloganıyla çalışmalarına devam etmektedir.
Antalya'da yangıncıyız diye geçen arkadaşlar, Antalya'da yangıncıyız deyip geçinen firmalar gelsin bir nasıl bağlanıyor görsün.
Zaten 17 tane büyük firmanın taşeronluğunu biz yapmaktayız. Kendileri bir şey bağlayamadıkları için genelde işleri bize yaptırıyorlar. İsim vermek istemiyorum. 3 adet de İstanbul firmasına iş yapmaktayız. İşi biz yapıyoruz. Biz buradayız. Her zaman da hizmetinizdeyiz.
Sizi seviyorum. Takip etmeyi lütfen unutmayın. Avcı Fire farkıyla.
Evet, Avcı Fire ve Integral Fire.